Kozmodisk'in sunduğu Herkes İçin Sağlık Programı devam ediyor.
Doktor harikulade bilgiler verdiniz ve devam edin bakayım biraz daha.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim.
Doktor, sıfır dolgu diye bir şey var mı? Bir de dil fırçalamayı Ayşe Hanım'a gösterelim lütfen.
Sıfır çürük. Evet, evet tabii ki. Şimdi bakınız, dişlerinizi fırçalamanız gerekiyor. Evet, dişlerinizi fırçalayın. Ama dişlerinizi fırçalıyor olmanız hiç dişleriniz çürümeyecek ve diş hekimine hiç gitmeyeceksiniz anlamına gelmiyor. Hmm. Zaten fırçalamakla toplam diş yüzeyinin yüzde altmışını temizleyebiliyorsunuz.
Yüzde altmış.
Evet, yani yüzde kırkını temizleyemiyorsunuz.
Kırk.
Hmm. Diş ipleri, diğer teknikler, bunları koysak bile mutlaka çürük ilerliyor. Bizim önerimiz yılda bir kere diş hekimine mutlaka gidilsin, bir genel film çekilsin, arayüz çürükleri, daha dışarıdan hiçbir şey belli olmazken bunlar saptansın ve tedaviler yapılsın. Ee, ağız kokularıyla ilgili beraber çalışıyoruz. Ee, bu kapsamda dil fırçası çok önemli. Çünkü toplam ağız kokusu vakalarında aslında yüzde doksana varan bir dişten ve ağızdan kaynaklanan sorunlar var.
Evet.
Hocam affedersiniz,
İkincisi, evet.
Diş diş.
dil fırçasını görüyoruz herhalde.
Dişi. Evet.
Buna da diş macunu sürüyor muyuz fırçalamadan önce?
Bence gerek yok. Önemli olan bunun mekanik e, temizleme özelliği. Şimdi dil üzerinde biliyoruz filikalar var ve dil üzerinde bazı yarıklar var. Bu yarıkların içi yeterince temizlenmezse oradaki birikim bakteriler sebebiyle koku yapıyor. Dolayısıyla bu fırçayı müsaade ederseniz, bakın fırçanız iki taraflı, hem kıl kıl kısmı var hem de e,
Bir anlatalım. Ayşe Hanım izin verin anlatalım.
O tarafa göre gösterin.
bu filikaları tarayabileceğimiz. Ben sizleri hiç mağdur etmeden elim üzerinde göstereyim.
Tırtık kısmı var.
Zannediyorum çekebiliyor. Evet. Tamam. Evet. Şimdi dil olduğunu düşünün elimin.
Senin eli de pörtüklüymüş be.
Evet.
He?
Pörtüklü.
Bakım yapıyorum ama.
Güzel elleri var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne diyorsunuz?
Şimdi öncelikle filikaları düzeltmek için bu e, tarak gibi kısmıyla dilin gidebildiğiniz kadar köküne ama kendinizi kusturmadan, çok fazla zorlamadan e, güzelce sıvazlıyorsunuz. Dişin bütün yüzeyini ve geriye.
Önce o.
Evet. Sonra da fırçayla bu kazıdığınız parçaları uzaklaştırıyorsunuz.
Temizliyoruz.
Evet.
Çok güzel bak.
Ve ağız gargarası destekliyorsunuz.
Hocam bunlar eczanelerde var değil mi?
Her yerde var.
Ve vatandaş öğrenmiş oldu, bilmeyenler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi biz bütün
Yarın var Ayşe Hanım. Çok teşekkür ediyoruz
Ben
ben burada ne
Emre.
çok teşekkür ederim.
öğrendim biliyor musun?
Dil fırçası nasıl kullanacağınızı.
Benim, hayır benim tükürüğümde tuz varmış ve taşlar tuzdan oluyormuş.
Diş taş.
Benim kabahatim yokmuş.
Evet.
Buna çok sevindim. Gene bekliyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim.
Yarın ben söylüyorum, diz ağrıları, eklem ağrıları, bel ve sırt ağrıları, diz eklemi, kıkırdak, ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Semih Gür.
Fizik tedavi konusunda uzman doktor Özlem Güngör bizde olacak. Ağrılardan bahsedeceğiz. Ağrısız doğum, kadın hastalıkları uzmanı Gökmen İyigün olacak ve Murat'la ağrısız doğum ve anesteziyi konuşacağız. Her gün sağlık diliyoruz.
Herkes için sağlık sevgili seyirciler. Hoşça kalın efendim. Doktor çok teşekkürler.
Diz ve eklem ağrılarınızla nasıl baş edebilirsiniz? Menisküs ve diz yırtılmaları hangi yöntemlerle tedavi ediliyor? Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Semih Gür anlatacak. Fizik tedavi yöntemiyle hangi ağrılarınızdan kurtulursunuz? Bel, boyun ve sırt ağrıları için uygulayabileceğiniz basit egzersizler nelerdir? Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Özlem Güngör açıklayacak. Ağrısız doğum nasıl yapılır? Epidural anestezi yöntemiyle kimler doğum yapabilir? Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Gökmen İyigün'le anestezi ve reanimasyon uzmanı Doktor Murat Konakçı cevaplayacak. Yarın canlı yayında.
Kozmodisk, Herkes için Sağlık programını sundu.
Kartdor'dan bir ilk daha. Yeni Kartdor frambuazlı dondurmalı pasta. Müsaitseniz iftarda sizin eve de gelecek.